Şimdi Adnan ve Emre evdeydi. Ercan'a pek bayıldıkları söylenemez. Hele böyle Ercan evden gideceği dönemde Emre'nin Ercan'dan çok hoşlandığı, birbirinizden çok hoşlandığı söylenemez.
Aynen.
Ercan'ın yüzüne söyleyemediğiniz bazı şeyler vardı. Bakın onu nasıl ilettiler. İzleyelim.
Hı hı.
Şimdi benim anlayamadığım nokta, Ercan çok belli oluyor kardeşim. Eve girmek için yapıyorsun. Bu eve tekrar girebilmek için yapıyorsun. Yapma.
Bak arkandan konuşmuyoruz kişiliğine, karakterine asla.
Yüzüne karşı söylüyorum. Lütfen ekrana da verilecek bak bu.
Asla kardeşim.
Bunu da rica ettim. İnşallah verirler. Yani böyle çat diye senin o an orada bunu gördüğündeki surat ifadeni çok merak <laughs> ediyorum gerçekten.
Çok fena.
Bunu gördüğünde ne olacak çok merak ediyorum. Eve girmek için Nur'u kullanma. Nur Semih'e karşı hala bir şeyler hissediyor olabilir. Bu bir. Nur evet iyi bir insan ama senin Nur'la olman saçma geliyor çünkü seni tanıyoruz Ercan. Eve girmek amacın biliyoruz.
Ve Nur Semih'ten hoşlanıyor. Farklı bir karakter. Sen çok farklı bir karakter.
Yapma bunu. Bak orada yüzüne karşı söyleyecektim ama seninle kavga etmek istemiyorum.
Yani soru işaretleri.
Yani o yüzden hani ama ekranda gördüğündeki surat ifadeni de çok merak ediyorum. Bakalım inşallah verirler.
Hadi görüşürüz.
Hadi.
Tankut'u da susturun kurban olayım.
Lütfen görüşürüz.
Keşke bunları benim yüzüme söyleme cesaretiniz de olsaydı sizin.
Cesaretim olmasa oradan konuşmazdım zaten.
Ben bir konuşayım istersen.
Böyle bir şey yapmazdım.
Farkındaysan arkamdan konuşuyorsun oradan.
Yo, yüzüne karşı verileceğini
Vallahi yo doğru.
Tamam, bir
söylüyorum zaten.
Ama böyle arkandan konuşuyoruz.
saniye. Ben bir konuşayım isterseniz.
Fazla değil. Okey.
Ben buraya Adnan gibi videolar gönderip gelmesini de bilirdim. Ama ben burada Nur'un yüzüne de söyledim. Ben seni dışarıda tanımak istiyorum.
Ya he he.
Emre, birazcık cesaretin varsa ben aynı şeyi Hazal'a da söyledim kardeşim.
Dur dur.
Sen eleme günü Hazal'ın ismi o eleme potasına girdiği zaman yapım izin verirse seninle gelirim demem bile zaten bir oynadığının basit göstergesi.
Giderim. Yo, giderim.
Dur bir dakika, bir şey diyeceğim.
Ben burada Melis'e sonuna kadar hak veriyorum. Senin hakkında bazı söylemleri olmuştu. Sen halk oynamaktan başka bir şey yapmıyorsun kardeşim. Ben senin hakkında hiçbir zaman kötü bir yorumda bulunmadım. Ama sen karakterini çok güzel belli ediyorsun. Diyorsun ya Nur çok farklı bir karakterde, sen farklı bir karakterdesin. En azından ben hiçbir zaman senin arkandan konuşmadığım bir karakterim var.
Niye suratıma söylemedin deyince kavga etmek istemedi canım diyor.
Hayır, ben niye kavga edeyim ya? Kavga edecek bir insan değilim. Ben buraya kavga etmeye gelmedim.
Şuna baksana, hemen video
Şu anda da atışıyorsunuz.
Atışmak başka bir şey.
işine girdin. Yok Emre Hazal konusunda şöyle böyle söyledin.
Burada hani bizi çok seviyordun.
Daha yeni yüzümüze gülüyordun. Üzüldüm kardeşim senin duygularını.
Evet.
Orada bir şey söylesem onları yüzüme
Sallıyordun Ceyda'ya.
Tamam.
söyleyecektin. Video diyecektin, o bu diyecektin.
Ben senin adına üzüldüğümü zaten söyledim. Sorun ne?
Ben de seni bir kale alıp belki de tartışacaktım.
Bir de Adnan bir saniye müsaade etsene.
Niye böyle bir şey yapayım?
Sen Hazal'a ne söyledin?
Anlamıyorum ki.
Hayırdır?
Hazal'a bir şey söylemedim. Ben ne söylemişim?
Dedin ya biraz önce Hazal'ın da yüzüne karşı söyledim burada falan.
Evet, dedim ki sen benim arkamdan konuşur.
Yok, onu söyleme, onu izlettireceğim.
Tamam.
Emre izlettireceğim onu ama ondan önce Melis, sana da söz vermeden önce Ercan'ın seninle de bir sohbeti oldu.
Hayırdır yani?
Mehtap da vardı Emre hakkında. Bakalım ondan sonra da söz vereyim.
Aa, arkamdan konuşmamış.
Yok konuşma.
Toparlamış olun.
Yok, arkamdan konuşmamış. Bak sohbeti var ama arkamdan konuşmamış.
Görüntülerim verildikten sonra yaptığımız muhabbet.
İstedim ama vermediler.
Keşke yüzüme konuşsaydım be kardeşim ya.
Yoksa ben bunu bu şekilde düşündüm. Bir tık üstünü düşündüm yani. Onu iki katı daha çok.
Siz ne dediniz?
O dedi demek, ben ne dedim biliyor musun? Ercan dedim eve girme çabalarını anlıyorum ama dedim bu şekilde olmaz dedim. Bu buradayken orada kameraya söyledim. Dedim ki lütfen bunu dedim şimdi içeri gittiğinde ekrana verin. Anladın mı zihniyeti?
Hayır, yüzüme söyleme gereği niye duymuyor ben onu anlamadım bir de, değil mi?
Burada oturup izleyip ondan sonra dönüp Ercan'ın suratına bakmayı çok istedim ama vermediler yani. Ne yapayım? Vermediler.
Bu adama karşı bu kadar negatifsin. Neden beni aynı kefeye koyup Ercan'ın ikizi diyor?
Aa.
Hareketlere bak ya.
Allah Allah. Aa, ne alaka ya?
Yani o, bak ya ben Emre'yi anlamak istemiyorum.
Ya bu adamı niye üzüyorsunuz abi?
Anlama zaten.
Ali niye tek
Hayır, niye gelip benim...
Yazık ya.
Bak bak
Dur dinleyelim.
Durun. Bir şey söyleyeceğim. Emre nasıl konuştu ki senin yüzüne?
Emre benim yüzüme hiçbir şey söylemedi. Gidip arkamdan konuşmuş yine kameraya. Keşke birazcık cesareti olsaydı da yüzüme konuşsaydı.
Laf sokuyorlar Ercan gibisin falan diye.
Evet, ben de onu anlamadım.
Yalnız Ali'nin surat ifadesini gördün mü?
Çok asıktı, morali çok bozuktu adamın.
Ne kadar yazık ya. Ya dışlanıyor bildiğin adam. Olamaz böyle bir şey.
Ali falan tartıştı orada. Niye öyle?
Ya Ali zaten ben gittiğim zaman canı sıkkındı.
Ama niye acaba?
Bir de ben kahve almaya giderken herhalde Ali ile bir şeyler söylemişler. Ali bayağı bozuldu, tartıştı. Bayağı yükseldiler. Sonra kalktı gitti hava almaya, geldi mutfakta oturdu, yanımıza oturmadı. Emre de herhalde çıkmış işte arkamdan yine bir şeyler konuşmuş her zamanki Emre.
Aferin Emre'ye ya, ne kadar da kaliteli konuşmuş, ne kadar beyefendi konuşmuş.
Kalitesini Aynen, tam karakterine yakışır.
tam karakterine yakışır.
Ben eve gelirken
açmıyorum.
Açma ağzını.
Ama tam kendi işte, aynı Emre.
ben eve gelirken bak az önce burada ne söyledim Ayça biliyor musun? Bak dedim ki ben insanları buraya tartışmaya kavga etmeye gelmedim. Ben Nur'a da söyledim değil mi Nur? Ben seni bu evde değil gerçekten dışarıda tanımak istiyorum. Benim bu evle en ufak bir işim yok.
Bize de söyledin bunu.
Benim böyle bir derdim olsa emin ol ben Ceyda için çok şey yapardım. Ceyda o sorunları yaşıyorken ben Ceyda için çok şey yapardım. Benim en ufak böyle bir derdim yok çünkü benim dışarıda kurulu bir düzenim var.
El hareketi neydi?
Ama Emre yine her zamanki Emre'liğini yapmış.
Ercan, İnşallah bu eve geri dönersin kardeşim.
Şaşırtmadı beni. Ya ben dönersem.
İnşallah bu eve gelirsin.
İnşallah dönmem.
Şu erkekler evine girersin inşallah.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Ben dönersem Tam belalarını bulur.
tam belalarını bulur.
Çünkü ben onlara iki beden büyük geliyorum gerçekten.
Görürüm o zaman.
Ben onlara Emre'ye de özür dilerim Hazal senden.
Şu anda zaten senin geri dönme korkunu yaşıyorlar, farkında mısın?
Ya zaten bir şey söyleyeyim mi?
İnşallah dönersin.
Ben dönersem onlar çok sıkıntı çeker benden, gerek yok.
Şimdi söz hakkı bende mi Seda Hanım?
Evet Emre.
Tamam. Ali'ye karşı burada kimsenin kesinlikle bir çıkışı ya da yanlış bir söylemi olmamıştır. Tatlı tatlı konuşuyoruz. Yanlış anlaşılmalara sebep olmasın arkadaşlar. Aklınıza başka bir şey gelmesin. Ali'nin de yüzü burada. Benim bir sıkıntım yoktur kendisiyle. Varsa da söylesin. Kendisinin yüzü burada.
Ya 30 kaç yaşında adam kalkıp çocuk mu yani? Sizin söylediğiniz bir şey olmasa o çocuk boşuna mı kalkıp da hava almaya çıkıyor, geliyor yanınıza oturmuyor?
Ercan'cığım iki lafın arasında burada adam orada oturuyor diye misafir gelmişim buraya gelip yanımıza oturmuyor diyen de sendin.
Bir saniye Emre, ben bir konuşayım. Tamam bir saniye ben bir konuşayım.
Ayıp dedin.
Arkadaşlar sonra konuşurum ben o
Bekle bekle Ali konusuna girme, bekle bir.
Ali çocuk değil, tamam mı? Ali kalkıp da dışarıda ben hiçbirinizle görüşmek istemiyorum dediğine göre var bir şey.
gelinler evinde şu anda arka almaya çalışma. Kızları arkana almaya çalışma. Buraya geldiğinde Ceyda'ya sallamaya çalıştın, önünü geçtik. Tamam mı?
Ne sallayacaktın bir açıklasana.
Ayça'ya sallamaya çalıştın.
Ya sallama ne kardeşim, açıkla.
Ayça'ya sallamaya çalıştın, Önüne geçtik.
Üstü kapalı konuşma.
İlişkiyi Var dedim, konuşma. Mehtap'a gittin salladın, söylemediğin şey kalmadı.
Kardeşim Açıkla, sallama ne, sallama ne?
tamam mı? Benim ilişkimi destekledin, sonra gittin orada konuştun. Ya zaten oğlum sen yanar döner bir adamsın Yani.
Üstü kapalı niye konuşuyorsun? Açıklasana.
Bir saniye, benim arkamdan Ercan sallamaya çalışırken kim önüne geçmiş onu anlamadım.
Emre'ler engellemiş.
Ya bak Ayça.
Emre mi engellemiş?
Batuhan varken sana laf düşmez zaten, kusura bakma.
Hayır, bana doğru hitap ediyordun.
Ercan, orada Emre araya girmeseydi ben sana yükselecektim ama Emre önünü
Bana doğru hitap ediyordun.
Hangi konuda?
kesti orada.
Bir dakika Ercan. Emre'cim senin onun önüne girmene...
Çünkü seni batırıyordu orada.
Bir sırayla konuşun.
Emre önüne geçmene gerek yok. Batuhan'cığım senin de Ercan'a yükselmene gerek yok. Ercan'ı tanımıyorsun. Ercan bizim çok eski arkadaşımız. O yüzden yükselecek bir durum
Ben her şeyi izleyerek geldim buraya.
Ne söylemişim
Tanıyorum.
Ercan bir saniye.
Ercan bir saniye. Tamam, senin onu yükselmene gerek yok. Ercan burada bizim eski arkadaşımız. Sen yoktun. Çok da samimiyizdir onunla.
Beni ilgilendirmez.
Benim anlamadım. Bir konuşabilir miyim aşkım?
Beni ilgilendirmez ne kadar
Benim merak ettim. Ercan benim hakkımda ne söyleyecekmiş?
Onu söyle ya.
Hani ben Ercan'la ne yaşadım?
Bak,
Nerede kesmişler yani,
Bir dakika, ben Ercan'la ne olmuş
Nerede kestiğimi söyleyeyim hemen.
Tamam.
Nerede kestiğimi söyleyeyim.
Emre.
Tamam.
Geçmişi konuyu edip, tamam mı? Yani tamam bana benim haklılığımı savunacaktı. Sen haklıydın bilmem ne, acılar çektin, şöyle oldun böyle oldun diyecekti.
Hayır, öyle bir şey ben. Ha.
Ben de dedim ki hiç gerek yok, böyle bir şey bahsetme. O insanın şu anda bir ilişkisi var.
Evet.
O yüzden bu tip konuşmalara gerek yok. Girme dedim böyle mevzulara.
Batu da oradaydı. Batu doğru mu bu?
Seda Hanım, o Ercan tam o lafı kullandığında benim ağzım doldu, nefesimi tuttum o ara. Emre kesti. Ben de daha uzatmak istemedim. Misafir gelmiş. Bir şey söylemek istemedim Ercan'a.
Benim oradaki konuşmam şuydu kardeşim. Ben orada Ayça'ya yönelik zaten bir şey söylemedim. Ben insanların geçmişte yapmış olduğu hataların günümüzde ders almaları gerektiğini söyledim. Ve ben onu sadece Ayça için değil, Ceyda için değil, herkes için konuştum. Orada da kafanı böyle böyle yılan gibi sallanıp durma. Zaten ancak gidip kameraya yüzüme söyleyecek cesaretin olmadığı için kameraya konuşursun.
Bana
Birazcık delikanlı ol. Sana tek tavsiyem bu.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.